Evet, TYT sorularına devam edelim. Deneme sınavı sorusu bu. Şekilde canlılar verilmiş. Bakteri, amip, öglena, şapkalı mantar. Bu canlıların tümünde
Yani hayatta değil mi?
özelliklerine hangileri ortaktır? Yapım ve yıkım tepkimelerini gerçekleştirme. 2. Kalıtım maddelerinin zarla çevrili hücresel yapıda bulundurma. 3. Doku oluşturma. 4. Aktif hareket etme.
O zaman CIA neden paravan bir şirkete
Hangileri ortaktır diyor. Bakteri, amip, öglena, şapkalı mantar. Bakın bunlardan bakteri tek hücreli, amip tek hücreli, öglena tek hücreli. Bakteri prokaryot, diğer üçü ise ökaryot, şapkalı mantar da çok hücreli.
Henüz bağlantı sağlanmadı. Merhaba. Kusura bakmayın, az önce görüşmem kesilmişti de.
Şimdi bunların hepsinde ortak olan nedir demiş. Yapım ve yıkım tepkimelerini gerçekleştirme nedir?
Son çevirdiği numarayı bağlar mısınız lütfen?
Metabolizma demektir.
Numarayı hatırlayamıyorum.
Metabolizma tüm canlılarda ortak özelliktir.
61 00. Teşekkür ederim.
Kalıtım maddelerinin zarla çevrili hücresel yapıda olması. Bakterilerde prokaryot olduğu için kalıtım maddeleri zarla çevrili değildir. Yani çekirdek yoktur. Doku oluşturma. Gördüğünüz gibi üçü tek hücreli olduğu için tek bir hücre.
Üzgünüm, benim hatam.
Hücrelerden dokular oluşturan sadece burada ne var?
Şey diyecektim, Marcus Hall.
Şapkalı mantar. Bu ikisi fark yani.
Teşekkür ederim.
Aktif hareket etme. Mantar bakın bir yerde kalıyor. Diğerleri ise aktif olarak kamçılarıyla ve yalancı ayaklarıyla hareket ederler.
İşte bu. Magnus Holt yatırımcılığın telefon kayıtlarını çıkarttım.
O yüzden cevap yalnız 1 olmuş oluyor.
O ofis dün kapalıydı ama yaklaşık bir saat önce oradan bir telefon edilmiş.